Evet arkadaşlar, bugün hepinizle birlikte bir video çekeceğim. Bu videoda korona varken, ay, pardon, korona yokken, korona varken ve korona ya yapmak istediğim şeyler olarak sıralanacak. Korona yokken. Heh, hey merhaba, ben de oyunuza katılabilir miyim?
Tabii katıl. Sen şu takımdan ol.
Tamam. Pas, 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 pas. Ah! Gol! Korona varken. Evet. Evet çocuklar, 2 artı 2 işimin top sonucu kaçtı? Evet, evet, öğretmenim, öğretmenim. Evet Kıvanç. Ömer'im 4. Evet. Koronaya yapmak istediğim şey. Korona, sen arkadaşlarımdan beni uzak tuttun. Ya, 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 oh. Daha bitmedi. Hemen geliyorum. Orada bekle. Sabun gücü. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya tam 55.000 like gelirse yenisini çekeceğim. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.